Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere Spotify'da yapmış olduğum on iki saniyeli geçiş listemi göstereceğim. Şimdi öncelikle geçişten kastım, bakın şöyle bir baştan sona geçiş listem var ve bu, bu beş saniye. Bu iki şarkıyı zaten sosyal medyada çok fazla duymuşsunuzdur. Şimdi öncelikle size bunun nasıl bir şey olduğunu bilmeyenler için bir göstereyim. Bakın ayarlardan geçiş, e, şarkılar arasındaki sesi azaltarak geçi beş saniyeye getirdiğimiz zaman, e, bu şarkıları çaldığımızda, e, aradaki geçiş hissedilmiyor. Bakın şöyle alalım. Farkı göreceksiniz. Gördüğünüz üzere mükemmel bir geçiş. Ve ben de dedim ki neden ben bir çalma listesi yapıp sadece bu kadar güzel geçişlerden oluşan bir liste yapmıyorum. Ee, bunu yapmak için bayağı bir uğraştım ancak gerçekten hiç kolay değil. Öncelikle ben bunu on iki saniyelik geçişlerle sağlayabildim. beş saniyelik geçişler bulmak çok daha zor. Ee, dilerseniz ilk şarkımıza başlayalım. Normalde ben buna Karanlık ve Madalyon şarkılarıyla birleştirerek başladım. Ee, eğer iki şarkıyı da biliyorsanız bunun arasındaki geçiş de en az az önceki şarkıdan mükemmel ama şarkıları bilmiyorsanız pek fark edemeyebilirsiniz. O yüzden bilmeyenler bence önce o iki şarkının sonunu ve başını çok güzel dinlesin. Sonra bu geçişin ne kadar güzel olduğunu fark edecektir ama e, şimdi bu videoda size sekiz tane şarkı topladım ve bunları izleyeceğiz. Direkt sonlara saracağım. Tam şarkının başladığı yere denk geliyor. Diğerleri kadar iyi değil ama bu da sırıtmıyor. Serseriden karanlığa nasıl geçiyormuş bakalım. Bu da çok sıradan ama soft. Hani hiçbir şekilde hissettirmiyor geçtiğini yine. Yani sanki bir D J oynamış gibi. Ee, fakat bunun sonu gerçekten mükemmel. Şu an geçti. O şarkının sonuyla madalyonun başı o kadar çok benziyor ki. Geçişi gerçekten inanılmaz. Sanki ikisi birbiri için birleşsin diye yapılmış gibi. Şimdi madalyondan Norm Ender'in Sonumu Görüyorum şarkısına gideceğiz. Bu çok sıradan bir geçiş. Hatta azıcık hissediliyor da, o kadar güzel bir geçiş değil ama Sonumu Görüyorum'u buraya koymamın sebebi Sonumu Görüyorum'un Mihriban'a çok güzel geçmesi. Bakın dinleyin.
Yine fena değil bir geçiş. Mihriban'dan yine Mihriban'a geçeceğiz ama bu sefer mangadan.
Var ama aşka hudut çizilmiyor mihriban,
Bakın.
mihriban, mihriban.
Gördüğünüz üzere bu geçiş de bence oldukça güzel. Şimdi de bu Mihriban'dan Evgeni Grinko'nun Jane Mariam şarkısına geçeceğiz. Bakalım nasıl olacak arkadaşlar. Bu da insanda çok güzel hisler uyandıran bir geçiş. Yani piyano azalıyor, bir yandan başka bir piyano yükseliyor. Bence güzel bir geçiş. Evet, bu videoluk geçiş, bu videoluk geçişlerimiz bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Sizin de tavsiyeleriniz varsa bu listeyi ekleyebilirim. Benim listemi dinlemek istiyorsanız da açıklama kısmındaki linkten benim listeme ulaşabilirsiniz. Görüşmek üzere. Bay bay.